Evet, ben Doktor İnayet Andı. Nasrettin Hoca demişler. Nasrettin Hoca bir gün bir ceviz ağacının altında yatarken bir bakmış yukarıda ceviz ağacının tepesinde küçücük küçücük cevizler. Sonra yana bakmış kocaman bir kabak demiş. Hey gidi yarabbi. Kocaman ceviz ağacında küçücük cevizler ama demiş şu kabakta kocaman 10 kilo 20 kilo kabak var demişler. Bu neyin hikmeti demişler. Sonra pat diye yukarıdan bir ceviz düşmüş Nasrettin Hoca'nın alnına. Alnı kanamaya başlamış. Ya Rabbi senin hikmetine sual olunmaz demiş. Ama Nasrettin Hoca herhalde buraya gelseydi Nasrettin Hoca'nın bu fıkrası burada geçerli değil. Bu gördüğünüz jackfruit ağacı arkadaşlar. Üzerindeki meyveler, bunları oraya bağlamamışlar. Onlar meyveler ağacın gövdesinden çıkıyor. 5 kilo, bazen 10 kilo, 20-30 kiloya kadar olabiliyor bunlar. Ağacın gövdesinde gördüğünüz gibi. Hele bu Nasrettin Hoca cevizin altında değil de jackfruit ağacının altında otursaydı o fıkra geçersiz olurdu. Hep Afrika'ya geldiğim zaman bu ağaçları gördüğüm zaman Nasrettin Hoca'nın bu fıkrası aklıma gelir. Evet, burası arkada gördüğünüz Çare Derneği'nin yapmış olduğu Isar Eğitim Kompleksi, Ortaokul, Lise ve Hafızlık devam ediyor. Burada çocuklar, bunların çoğu yetim. Hemen hemen hepsi yetim, pardon. Eğitimlerine devam ediyorlar. Çok güzel bir kompleks. Türkiye'den gönderilen hayırlar vesilesiyle yapılıyor bunlar. Allah razı olsun. Afrika, Uganda'nın başkenti Kampala'dan çok selamlar. Ahmet!